Tekrardan hoş geldin. Yeni uyandığım için şimdi hiç kelimeleri doğru seçemeyeceğim. O yüzden yani kusura bakma. Benim canım bugün cool lime falan içmek istiyor. Farklı bir soğuk bir içecek içmek istiyor ama cool lime yok. Geçen gün şunu aldım. Cool lime falan filan. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Nasıl yapılması gerektiğini de. Kola şişesi kullanacağım. Şu kadarcık ekledim. Karıştırırım. Sonra bakarım tadına. Öyle karar veririm. Tadına bakacağım nasıl. Güzel. Evet, cool lime'ımız böyle oldu. Güzel, tadı güzel. Daha fazla su ekleyip tadını kaçırmak istemedim. Evet. Ay. Bu şekilde oldu. Evet, masamın başına şükürler olsun ki oturabildim. Saat 9.30 oldu. Bu benim için aşırı geç bir saat. Aşırı geç. Şimdi bugün hemen vakit kaybetmeden başlayayım ben derse. Bugün ne yapacağım? Şöyle yazmışım. Onları hemen sana söyleyeyim. Paragraftan 3 test. Sonra TYT Matematik'te kümelerde kalan videolar vardı izlemediğim. Çünkü 5 saatti bir video. Onun hepsini izleyemedim. Kalanını bitirmeye çalışacağım. Bitiremezsem de sonraki gün bakarız artık. Yani acelesi yok. Sonra işte kitaptan kalan testlerimi bitireceğim. Artı olarak da problemlerden kesir problemleri ve hareket problemleri çözeceğim birer test. Ondan sonra da TYT Fizik'ten 5. üniteyi geçen ben bitirmiştim, izlemiştim ama soru çözmedim. Pek fazla yani. Soru çözümü yapacağım. Pekiştirmek amaçlı. Sonra dil bilgisi ve kapanış. Umarım bunların hepsine yetişebilirim. <laughs> O zaman başlıyoruz. Sen de başla hadi. Hadi hadi hadi, hadi. Bahane yok.
Şükürler olsun programı bitirdim. Şükürler olsun. Bir an hiç program bitmeyecek sandım. Yani o kadar sıkıldım ki ders yaparken. Şu an saat kaç? 8. 8:23. Yani normalde benim şu anda Kuantum falan izliyor olmam gerekiyordu. Şöyle aslında ben yüksek ihtimalle ya şu an Kuantum izliyordum ya dil bilgisine yeni başlamıştım. Şöyle oldu. Dedim ki ben zaten sıfatları biliyorum. Hani kuantum izlememe gerek yok. Ve gerçekten de gerek yok. Soruları da gayet yaptım. Siz de öyle bildiğiniz konular için yalandan yere video izleyip de vakit harcamayın. Zaten kuantumuna verdiğimiz süreyi soru çözmeye versek bir günde dünyanın sorusunu çözeriz de kuantum çok fazla vakit alıyor, sen de kapanma.
Konu anlatımı çok fazla vakit alıyor ya. Ben bir de not alıyorum falan ya. Bayağı uzun sürüyor. Mesela konu anlatımı 1 saat, 1,5 saatse ben 3-4 saat falan harcıyorum ve bu benim için eksi. Ama konuyu anlıyor muyum? Anlıyorum. Hele bir de hiç bilmediğim bir konuyu şey diyorsam var ya, Allah bana kolaylık versin. Yani genel olarak böyle. Bugün sadece hareket problemi çözmedim. Onda da hiç yapamadım soruları. Daha yapmıyorum lan dedim. Yapasım gelmedi. Çünkü motivasyonumu kaybettim. O an dedim yapamıyorum deyip bırakacaktım. Hepsini bırakacaktım. Ben de bırakmadım. Dedim ki bari seni bırakayım, <laughs> diğerlerini yapayım. Öyle yani. Şimdi yarının da programını yaparım. Öyle uyurum. Yani bu kadar, ekstra bir şey diyeyim bilmiyorum. Diyecek daha bir şeyim yok çünkü. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.